İnsanlar bize baktıklarında yani kafalarını çeviriyorlar ve kaleye almıyorlar. Ya bu duruma çok üzülüyorum.
Merhaba. Pardon.
Merhaba. Aa, ben sizi biliyorum. Çok güzel. Neden beni çektiniz ki o kadar güzel insanlar varken?
Ne alaka, siz de çok güzelsiniz.
Yani çoğu insan bizlere baktığında bazen kafalarını çevirip yani yollarına devam edebiliyorlar.
Kalbinizin güzelliği bir kere yüzünüze vurmuş. İnsanlar sizi gördüğü zaman da neden yüzünü çevirebilir ki kafa?
Eksik görüyorlar galiba bizi. O yüzden olabilir.
İsim neydi?
Emine Avcı.
Ne yapıyorsun peki?
Yüzme sporuyla ilgileniyorum ben. Şu anda bir sakatlığım var, ara verdim.
Küte bir arkadaşımızsın. İki tane yani yok, benim iki bacağım var, iki kolum var. Yüzmede ben ilgiliyim. Bu da benim eksikliğim. Eksiklik olarak görüp kafasını çevirenler, sana yardımcı olmayanlar gerçekten kendisinden utansın. Bir iki tane daha çekeyim mi?
Ama sonra eğer benimle paylaşacaksınız.
Emine çok tatlısın ya. Çok enerjiksin gerçekten.
Ya çok güzel çekmişsiniz. Ellerinize sağlık.
Sen sağ ol. Bir tane de bizim selfie'miz olsun, olur mu? Çok mutlu olurum.
Tabii ki de. Olur.
Şöyle gel.